Dedenin kucağında iki küçük gül fidanı. Peygamber kokusu sinmiş minicik ellerine. Bu ikisi cennet gençleridir demişti Mustafa. Fatıma'nın gözyaşları damla damla öpücük olmuş yanaklarına. Ama o gül fidanlar soldu ey yar. Biri zehirle yandı, diğeri kılıçla kesildi canı. Anne baba evlat acısıyla nasıl dayanır ki? Biz nasıl dayanalım bu yangına 1400 yıl sonra bile?
Ah Hasan'ım, vah Hüseyin'im, bağrım paramparça kanıyor durmadan, susuz dudaklarınız gözümün önünde, bir yudum su verilmedi o masum boğazlara. Ya Rabbi, bu matem bitmesin mi hiç? Şefaat edin bize, yalvarırız size. Hasan Hüseyin, canlarımız size kurban. Kerbela'da bir bebek ağlıyor susuzluktan. Ali Asgar minicik elleriyle babasına uzanıyor. Oklar yağdı, kan damladı o küçücük bedene. Zeynep'in feryadı gökleri deldi.
Kardeşim, oğlumu öldürdüler. Fırat hala ağlıyor, toprağı hala kan kokuyor. Atının boynuna kapanmış, cansız yatan yiğit. Zülcenah başını yere vuruyor matemle. Efendim, kalk artık der gibi burnuyla dürtüyor. Ama kalkmıyor.
Ah Hasan'ım, vah Hüseyin'im, gözlerim kan ağlıyor, uykum kaçtı yıllardır. Siz ki Resul'ün kokusu, Ali'nin nuru, Fatıma'nın ciğeri, biz ümmeti, dedenizin günahkar kullarıyız. Unutmayın bizi mahşerde.
Bir damla şefaatinizle yanmasın yüzümüz.
Ey Hasan, sabrınla yanan gül. Ey Hüseyin, şehadetinle kanayan gül.
Biriniz zehir içti halim halim gülümseyerek, diğeriniz la ilahe illallah diyerek düştü toprağa. Çocuklarınız, kadınlarınız çadırlarda ateş, zincirlerle sürüldü Medine'ye, Şam'a.
Zeynep'in nutku sarayları titretti. Ama mücerimiz hala titriyor o sözlerle. Ey torunları Mustafa, ey nurdan yaralılar. Bir damla suydu alınmadı dudaklarınıza. Bizimse gözlerimizde sel oldu gözyaşları. O susuzluğu hiç unutmadık. Unutmayacağız. Mahşer günü dedenizin ümmetini görürseniz, bu bendendir deyin bize lütfen.
Şefaat kapınızı çalıyoruz ağlayarak. Ya Hasan,
ya Hüseyin, Allah aşkına unutmayın bizi.
Amin. Amin. Ciğerim yandı. Amin.